Burçak Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Zahit Hoca için, Zahit Büyükişliyen için hazırladığımız bu Yel Değirmenlerine Karşı sergisinde asıl serginin ilham kaynağı, hatta belki isim babası, isim annesi Burçak Gönül Hanımefendi ile birlikteyiz. Burçak Hanım, Zahit Hoca'nın aynı zamanda kızı oluyor. Ve Burçak Hanım'ın kaleme aldığı ve bir süre önce yayınlanan Yel Değirmenlerine Karşı Bir Ressamın Anıları Zahit Büyükişliyen diye bir kitap yayınlanmıştı. Bu kitap oldukça da ilgi gördü. Biz Zahit Hoca ile konuşurken işte bu sergi fikri oluşmaya başladığında serginin adı ne olacak diye gündeme geldiğinde hiç tereddütsüz dedik ki hem bu kitabın etkisi hem bize bu duyguları çağrıştıran da zaten yine bu kitap oldu, bu şey ilham kaynağı. Yel değirmenlerine karşı olsun dedik. Sonra siz de lütfettiniz, yine kitaptan bir derlemeyle sergiye de katıldınız.
Estağfurullah. Memnuniyetle tabii.
Biz de teşekkür ederiz, mutlu olduk. Ve dolayısıyla Zahit Hoca'ya dair sizin yazdığınız üzerine bu sergi Zahit Hoca'nın 60 yıllık sanat serüvenine dair böyle bir külliyat oluşmuş oldu. Birlikte emeklerimizle.
Evet.
Sizden öncelikle ben bu sizin kaleme aldığınız Zahit Hoca'nın anılarından oluşan bu Yel Değirmenlerine Karşı Bir Ressamın Anıları Zahit Büyükişliyen kitabının hikayesini birazcık dinlemek isterim. Biraz kurcalamak isterim.
<laughs> Elbette memnuniyetle. Bu aslında pandemi dönemine tam rastlıyor bu kitabın ortaya çıkış hikayesi. Babam elbette ki çok aktif bir insan. Yani sanatın içinde, sosyal hayatın içinde çok aktif bir insan. Ama bu pandemi döneminde 65 yaş üstü birçok insan gibi biraz evde kalmak durumunda kaldı. Ve o dönemde anılarını yazmaya başladı. Ve benden de bir yazar olarak bu kitabı ele almamı ve bir biyografik roman halinde hazırlamamı rica etti. Ben de tabii ki sevinerek kabul ettim. Hatta o anda elimde başlamış olduğum başka bir proje vardı. Onu hemen bir kenara bıraktım ve seve seve bu işe dahil oldum. Yaklaşık 6-7 ayda yazıldı tamamı. Ve pandeminin sonlarına doğru da raflarda yerini aldı.
Ama yani buna ben de dahil okuyanlar da gerçekten bu şeyi, aynı duyguyu yani çok kişiden duydum. Bir çırpıda yani elinize aldığınızda bırakamıyorsunuz. O biraz da o yazım hızıyla da belki değil mi?
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Yani o ritim de değil, biraz ilişkili olsa gerek diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Yani şöyle tabii aslında herkesin hayatı En sıradan insanların hayatı bile doğru kaleme alınırsa bir roman haline gelebilir. Kaldı ki babam sıradan bir insan değil.
Kesinlikle.
Hayatından aslında bir sürü macera geçmiş, bir sürü zorlukla mücadele etmiş ve bunlara rağmen başarılı bir sanatçı olarak isim yapmış bir insan. Dolayısıyla hayatı da o ölçüde renkli.
Evet.
O nedenle bunu kaleme almak aslında çok zor değildi. Bir de kendi ağzından derlediği anılar olduğu için tabii çok hızlı bir şekilde.
Ortada hocanın yazdığı bir tekst vardı değil mi?
Elbette, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani bu sadece bu tekstler bile aslında ham şekilde basılıp bir kitap haline gelebilirdi ama bunun bir yani kuru bir biyografiden öte bir roman olarak hazırlanmasını arzu etti.
Evet.
O nedenle de benden rica etti.
Ama o da mutlu olduğunu biliyorum sonuçtan. Gerçekten de ortaya yani keyifli, elinize aldığınızda bırakamayacağınız bir kitap çıktı. Hatta bu sergi vesilesiyle işte Ömer Arısoy Bey, belediye başkanımızla işte Zahit Büyükişliyen diye anlattım işte sergiye.
Hı hı.
Onlar yani prensip itibariyle tamam dediler ama Zahit Büyükişliyen kim tanısınlar diye ben onlara işte birer kitap gönderdim.
Hı hı.
Birkaç gün sonraydı Ömer Bey bir mesaj yazdı. Dedi ya ben kitabı gündemime aldım, okuduğum kitaplar arasına aldım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sergiye kadar hocaya dair bir malumatım olsun, bir fikrim olsun diye parça parça okurum diye düşünüyordum.
Hı hı.
Ama dedi, bir başladım, bütün kitaplar kenarda kaldı.
Hı hı.
Yani başka bir şey araya sokturmadı dedi. <laughs>
Çok teşekkürler. Ya tabii aslında bu bir Türkiye tarihi aynı zamanda.
Evet, bir dönem tarihi değil mi?
Hatta yani tabii bir dönem anlatıyor. 100 yıl geriye giden, belki daha da önce geriye giden Kazan'da, Orta Asya'da başlayıp Medine'ye, oradan Antakya'ya, İskenderun'a, sonra Ankara'ya ve Avrupa'ya giden, içinden bir sürü şehirler, ülkeler geçen bir kitap.
Mi? Mersin'de.
Dolayısıyla aslında herkes Türkiye tarihinden kendi gençliğine, kendi çocukluğuna dair bir takım şeyler bulabiliyor.
Evet, evet. Evet, evet.
Öyle sanıyorum ki başkanımızın da o nedenle ilgisini çekmiş olabilir.
Evet. Evet, evet. Peki Yel Değirmenlerine Karşı adı nasıl oluştu?
Babam aslında hayata karşı duruşuyla Don Kişot'u belki biraz örneklemiş, biraz
Bir Don Kişot serisi var, onun hikayesini biliyorsun.
onun yolundan gitmiş. Tabii bir Don Kişot'a saygı serisi var resim sergi anlamında ama hayatının detaylarına baktığınız zaman da birçok yerde aslında kaybedeceğini bile bile bazı savaşlara girmiş bir insan, tıpkı Don Kişot gibi.
Evet. Evet. Yüzüne karşı söylemek gibi olmasın diyorsun.
Evet, yani bu birçok insan için belki boşa bir savaş gibi görünebilir ama bizim hayatımızda her alanda, yani siyasette, kültürde, sanatta, kendi hayatımızda yaptığımız seçimlerde de Don Kişot'lara ihtiyacımız var.
<laughs>
Kitabın aslında belli bir noktasında Başlığının Don Kişot'la ilgili bir şey olmasına karar vermiştim. Ama Yel Değirmenlerine Karşı ismi eşimin bir önerisiyle oldu. Kendisine de teşekkür ediyorum. Bu ismin babası o aslında.
Dolayısıyla bir evet, isim babası o.
Evet ama Don Kişot olacaktı yani isminde öyle bir şey.
Yani eyvallah. Çünkü hocanın hayat hikayesi zaten öyle bir figür çıkıyor ortaya.
Evet, evet, evet.
Evet. Ben gerçi şey de diyorum yani burada tabii anlatılan hikayede o Don Quixote'ça tavır, yürüyüş var. Ama ben aslında bir tarafıyla da hocanın resmin dervişi dedim. Yani çünkü o derviş edasıyla da o bıkmadan, usanmadan, oflamadan, puflamadan yani ve her durum ve şartta ve biliyorum yani sağlığının müsait olmadığı şart zamanlarda bile adeta resim yaparak kendini tedavi ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani o inanmışlık, o dava adamlığı, yani o resim davasının dervişi olma hali.
Elbette, evet. Evet, evet. Evet, ülkemizin karanlık dönemlerinde de Avrupa'da yaşadığı her türlü zorlukta da her zaman sanata sığınmış, yaratıcılığa sığınmış bir insan.
Evet. Evet, evet. Aslında yani sanat iyileştirir sözü de burada tam aslında yerine oturuyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani hep onunla kendini tedavi etmeye ve ona sığınarak yol almaya çalışmış.
Evet, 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 evet.
Yeri geldiğinde tabii Don Quixote'luktan da geri kalmamış.
Ve eğitmenliğiyle tabii, bu da çok önemli.
Tabii.
Yani birçok sanatçı yetiştirmiş, sanat eğitimcisi yetiştirmiş bir eğitici aynı zamanda.
Evet, evet. Yani bu anlamda aslında ressamlığını belki biraz ihmal ettiğini bile düşünebiliriz, değil mi?
Zannetmiyorum. Bence ikisi birbirini beslemiştir. Yani akademisyenliğiyle sanatçılığı birbirini beslemiştir diye düşünüyorum.
Ama şöyle işte ben şey anlamda söyledim yani belki birazcık pazar, piyasa anlamında yani
Özveride bulunmak anlamında. Hı hı.
bugün yani hoca kadar ne donanımı ne resim yeteneği olmayan birçok şahsiyetinde bir yerlerde bir yerlere oynadığını işte bir evet.
Evet, bu her alanda geçerli. Sanatta da öyle maalesef.
Yani o da çok şaşırtıcı değil.
Evet.
Peki sergiyi nasıl buldunuz? Sergiye gelecek olursak
Sergi çok çok güzel. Yani tabii ki resimlerin çoğunu, hemen hemen hepsini biliyorum.
birçoğunu biliyorsunuz.
Ama bir arada böyle bir kavramlara ayrılmış şekilde, düzenlenmiş şekilde görmek çok duygulandırıcı gerçekten. Size de gerçekten emeğinize sağlık.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Şahane, yani gördüğüm en güzel, yani yurt dışında da birçok sergi gezme şansım oluyor. Gördüğüm en güzel retrospektif sergilerden bir tanesi.
Estağfurullah. Bu biraz mekan da bizi yönlendirdi burada aslında. Yani biz de hani siz kitapta demin dediniz ya bölümler, işte ülkeler, şehirler.
Hı hı.
Biz de burada birazcık hocanın dönemleri üzerinden gittik. Yani burası bir tek yekpare bir mekan olmayınca Bu orta alanı işte belki bir geçmişten bugüne hani bir başyapıtlar seçkisi gibi düşünüp diğer odaları müstakil serilere ayırmış olduk.
Hı hı. Çok çok güzel olmuş, çok güzel düşünülmüş.
Ama şey gibi yani bir müze gibi oldu. Yani Zahit Büyükişliyen Müzesi ve böyle kalsa keşke, hiç dokunulmasa, değil mi?
Keşke, keşke. Yani az önce yurt dışından söz ettim. Gerçekten Avrupa şehirlerinde, Batı'da özellikle da, yani böyle ara sokaklarda bile yerel sanatçıların, hatta uluslararası üne sahip sanatçıların müzeleri var. Küçük küçük müzeleri var. Keşke ülkemizde de bunlar çoğalsa, dediğiniz gibi bir müze haline gelse.
Evet, yani bu tabii biraz imkan meselesi ama inşallah olacaktır.
Hı hı.
Umudumuzu yitirmiyoruz.
Evet, inşallah.
Evet. Peki hocanın resmiyle sizin ilişkiniz bir baba kız ilişkisi olarak, yani baba kız ilişkisine paralel onun ressamlığını, resmini izleyişinize dair yani izlenimleriniz, yani hocanın yürüyüş yoluna dair gözlemlerinizden bir takım anılar olabilir,
Hı. Evet. Şöyle, yani tabii her pek çok kız evlat için,
değerlendirmeleriniz olabilir.
babası onun kahramanıdır. Benim için de öyle. Yani çok önemli bir sanatçı olmasının yanı sıra benim için her zaman önemli bir rol modelidir babam. <clears throat> Resim yapar, onu zaten genellikle resim yaparken hatırlıyorum. Yani çocukluğuma dair de atölyesinde resim yaparken, bir taraftan işte piposunu içerken, bir taraftan şarkı söylerken, işte müzik dinlerken. Ama resim hep hayatın içinde var. Ve küçük bir çocukken, bir kız çocuğuyken bile onun atölyesine girip böyle boyalarını falan karıştırmayı çok severdim. Kitabı yazarken de aynen böyle bir duyguya kapıldım. Yani sanki onun hayatına girmiş, onun çekmecelerini karıştırıyormuşum gibi. Benim için çok güzel bir süreçti bu. Yani çocukluğumdan bu yana bütün hatırladıklarımı tekrar kağıda döküyor olmak. Zaman zaman güldüğüm, zaman zaman gözyaşlarına ile yazdığım dönemler, bölümler oldu. Resim tabii, yani iyi bir sanat izleyicisiyim, sanatçı değilim ama iyi bir sanat izleyicisi olmaya çalışıyorum. Hatta daha önce kurumsal hayata kısa bir süre ara verip bir sanat galerisi işletmişliğim de var. En beğendiğim sanatçılardan bir tanesi tabii. Yani soyut resim zaten seviyorum ama babam olmanın ötesinde de bir sanatçı olarak çok beğendiğim birisi.
Tabii. Yani Türkiye'de soyut resim dendiğinde ilk akla gelen isimlerden birisi tabii ki doğal olarak.
Evet, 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 evet,
Bir de kız kardeşiniz var.
evet,
Peki onun münasebeti de sizin gibi mi baba kız ilişkileri?
evet. Tabii tabii, yani hep çok yakındık. Her zaman çok yakındık yani. Babam Bize her zaman çok yakın arkadaştı yani bizimle. Kız kardeşimle de öyle aynı şekilde. Tabii o müzisyen, sanatın daha fazla içinde bir insan. Ben sanatın o kadar içinde olmadığım halde, ben mühendisim aslında. Olmadığım halde iyi bir duygu birliği kurabildiğimizi düşünüyorum.
Ama Zahit Büyükişleyen'in kızı olunca zaten çok da uzağa gidemiyorsunuz doğal olarak.
Elbette, elbette, elbette.
Evet. Peki bu sizin ilk kitabınız değil ama.
Değil, evet, değil.
Diğer kitaplarınızdan da neydi?
Falezlere Götür Beni Aysel, ilk romanım. Ben aslında yazı yazmaya çok geç başladım. Yani uzun yıllar beyaz yaka kurumsal hayatta yöneticilik yaptım. Ondan sonra bir kendi eğitim danışmanlık şirketim vardı.
Bir galericilik dediniz bir dönem.
Çok kısa bir dönem bir galeri, evet, yöneticiliği yaptım. Daha sonra emeklilikten sonra yurt dışına taşınmam gerekti eşimin işi dolayısıyla. Ondan sonra yazmaya başladım. Ve yani aklımda da böyle kitaplar bastırmak falan yoktu. Sadece kendimi ifade etmek için yazmak istiyordum.
Ama yazmak istiyordunuz.
Sonra işte ilk kitabım çıktı. İlk kitabım da bir roman. Daha sonra başka bir kitap.
Ama yine sanki o da bir aileden bir aile hikayesi gibi.
Evet, anne tarafımın, evet, bir aile hikayesi, teyzemin, ama yani biyografi diyemem ona.
Teyzenizin hikayesi gibi hatırlıyorum.
O tamamen bir roman.
Anladım. Ama onu merkeze alan onun çevresi.
Kurgu bölümleri daha çok olan bir yaşam öyküsü.
Evet.
Yani şöyle, gerçek yaşamları kurgulamayı seviyorum. Ama daha sonra ikinci kitap olarak bir tamamen kurgu bir hikaye yazmaya başlamıştım. Hatta yarılamıştım. Bu proje araya girdi.
Araya girince o girdi.
Evet, şimdi onu bitirmek üzereyim.
Evet. O nedir? Yani bir dönem hikayesi mi? Tamamen kurgu dediniz ama.
Hayır değil. O bir benim bir gezi blogum var. Instagram üzerinde. Oldukça çok seyahat ediyorum. Eşimin işi dolayısıyla ona eşlik ediyorum. Ve bu gezdiğim yerleri kendimce yorumluyorum. Ama bu bir aslında tam da blog diyemeyeceğim. Daha çok bir günce gibi. Yani duygularımla ilgili daha çok yazıyorum.
Evet.
Bu gezi notlarımı da harmanlayan bir aşk hikayesi. İki erkek arasında kalan bir kadının hikayesi. Tamamen kurgu.
Evet.
Aynı zamanda da bir öykü kitabı da hazırlıyorum. 6 tane öyküden oluşan. Yani yazmaya devam etmek istiyorum. Çünkü yazmak insanı çok odaklı tutuyor. Özellikle yoğun bir iş hayatının sonrasında. Çünkü benim üniversiteden sonra çok kesintisiz ve çok yoğun bir iş yaşamım oldu. Ondan sonra erken emekli olduğunuz zaman insan bir boşlukta hissedebiliyor. Yazmak bunu çok güzel bir şekilde doldurdu.
Peki bu yazma konusundaki yol göstericileriniz ya da ustalarınız var mı? Oldu mu?
İyi bir okuyucuyum sadece.
Ama yine etkilendiğiniz kitaplar vardır en azından.
Yani şu yazardan etkileniyorum diyemem aslında. Her şeyi okumaya çalışıyorum. Her şeyi. Yani sadece roman değil.
Her şeyi okumaya çalışırım. Dediğim gibi aslında bastırmak amacıyla yazmamıştım. Hani sadece ailemin bir hikayesi olsun, çocuklarıma bırakacak bir şeyim olsun diye yazmaya başlamıştım. Şöyle bir 100 tane dijital bastırırım, yakın çevreme dağıtırım diye düşünüyordum. Ama sonra beğenenler oldu, yayın evleri ilgilendi vesaire ve baktım baya baya bir kitap halinde ortaya çıkmış.
Ama şimdi üçüncü kitaptan sonra artık bir
Evet. Ben hala kendime yazar demiyorum aslında.
yazı yolu gözüküyor size.
Çünkü o zaman gerçekten büyük yazarlara, klasikleri yazanlara haksızlık olur diye düşünüyorum. Onun için yazan, yazan diyorum kendime. Yazmaya devam edeceğim.
O sizin tevazunuz ama yani bence üçüncü kitaptan sonra bir yazı hayatı yani zaten başlamıştı, bir düzenli bir yol olarak gidecek gibi gözüküyor.
Teşekkürler. Evet, kafamda başka hikayelerim de var.
Evet, gidecek gibi gözüküyor.
Başka yazmak istediğim şeyler de var. Umarım kısmet olur, onları da bastırma şansı olur.
Evet.
Çünkü yani aslında ülkemizde kitabı yazmaktan çok bastırmak ve sonrası <laughs> daha emek isteyen bir şey.
Evet.
Siz de çok iyi biliyorsunuz. Katalog da harika olmuş bu arada. Gerçekten bayıldım. Emeklerinize sağlık sizin de.
Yani hocaya yakışır bir iş olsun istedik.
Hı hı. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Yani hoca da beğendiyse ne güzel.
Evet, yani böyle gerçek yaşamlarla ilgili şeyler yazdığınız zaman yakın çevrenizden çok fazla talep geliyor. İşte benim de dedemin hayatını yaz, benim de anneannemin hayatını yaz gibi. Tabii onlar da olabilir, niye olmasın, ama öncelikle biraz bu biyografi alanının dışına çıkıp farklı şeyler denemek istiyorum.
Peki böyle bir şey var mı şu an gündeminizde?
Şu anda bir biyografi yok gündemde.
Yani ben mesela geçenlerde bir sahafta bir evrak gördüm.
Hı hı.
Şeyden dolayı ilgimi çekti. Bizim şu an oturduğum evin yakınında oturmuş bir hanım ve biraz da içe dönük bir hanım. Ve günlükler tutmuş böyle defterler dolusu, evraklar.
Hı hı.
Böyle karıştırdım, resimler falan da yapmış. Onları da bir şeye benzetemedim. Sonra gece yatağa girdiğimde düşünürken dedim ya orada bir romanın malzemesi yatıyor. Bütün her şeyle orada.
Hı hı.
Ve sahafa da şey dedim ya bu para etmezsen bunu ilgilenen birine ver. Üç kuruşa hiç tutma boşuna falan gibisinden.
Hı hı.
Ve ertesi gün aradığımda üstelik bir arkadaşımla da söz ettim böyle böyle bir malzeme gördüm diye.
Hı hı.
Dedi ki sen öyle dedin, ben de gelen dedi ilk kişiye, soran ilk kişiye verdim dedi.
Hı.
Ama doğru yani güncel yaşamı kayda geçirmek bir şey için, roman için müthiş bir malzeme. Orada onu gördüm.
Kesinlikle, yani diyorum ya, çok sıradan hayatlar bile roman haline gelebilir.
Evet.
Yeter ki doğru şekilde ele alın, doğru bir dille yazın. O da mümkün. Yani şu an için biyografi diye bir düşüncem yok ama ileride olabilir tabii ki.
Peki Zahit Hocam sanıyorum bir ek katkıda bulunmak istiyor.
Evet.
Bir soru sormak istiyorum ben bir izleyici olarak.
Buyurun. Tabii ki.
Soru sorma şansım var mı?
Tabii ki. Tabii ki. Buyurun hocam.
Benim sorum şu, ben roman kahramanı olarak değil de Normal bir okuyucu olarak bu kitaba baktığım zaman, yani anı romana baktığım zaman bir eksiklik görüyorum.
Nedir?
Bilmiyorum, siz eksikliği görüyor musunuz? Bu adamın hiç mi duyguları yok? Bu adamın aşkı yok mu? Neden o konuya hiç değinilmemiş acaba?
Hı hı.
Yazara bir sorar mısınız?
Evet, bu <laughs> direkt karşımızda siz sormuş olun hocam.
Hı hı. <chuckles>
Yazar ne diyecek?
Evet.
Dinleyelim.
Evet. Yani aslında öncelikle şunu söyleyeyim, benim de tercihim içinde aşkın da olduğu bir
Daha revnaklı bir kitap olurdu belki.
roman yazmaktı. Fakat yani bence birkaç faktör var.
Ama kitabın meselesini biraz dağıtırdı.
Birincisi, aynen öyle. Birinci sebebi o bence. Yani bu bir aynı zamanda resim belgeseli çünkü.
Hı.
Her şeyi birden ele alırsanız hiçbir şey tam olarak tam olmayabilir. Dolayısıyla biraz o kitabın içindeki kurguyu bozabileceğini düşündü babam ve bunu tercih etmedi. Yani kadınlarla olan ilişkileri çok üstünkörü şekilde geçirmiştir kitapta.
Evet. Evet. Yani çevredeki tiplerden biri olarak geçiyor.
Evet. Evet, evet, aynen öyle. Yani onlara çünkü ayrı roman yazılabilir.
Evet.
Dolayısıyla bunun biraz daha böyle akademik nitelikleri de olan bir kitap olması tercihimizdi. O nedenle çok ele almadık. Bir de tabii çok fazla incitmek de istemedi belki kadınları diyelim. Dolayısıyla benim de yani hani babanın hayatının romanını yaz deseler sıfırdan hani ben yazıyor olsam daha farklı ele alabilirdim ama bu şekilde güzel oldu.
Evet, bir de yani hatırat yazmak başka bir şey, roman başka bir şey tabii. Yani hatıratta çünkü bir muhasebe kısmı var her şeye rağmen.
Evet.
Bir hayatı temize çekme, bir cetvel çekip bir hasılayı görme şeyi var.
Evet, evet, evet.
Yani hatırat yazmakta. Ama romanda başından sonuna bir öykü olması gerekiyor. Yani o figürün bebekliğinden, çocukluğundan itibaren
Hı hı.
finale kadar yaşadığı o serencamı belli bir şeyde sürdürmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani finali bir yere yığmak gerekmiyor.
Aynen öyle, aynen öyle ve tabii çok dürüst olmak da çok kolay değil yani. Onun için hani birçok biyografi var yazılmış.
Yok, o açıdan bence müthiş başarılı. Yani hoca da çok cesur bence. Yani siz de çok güzel ifade etmişsiniz.
Hı hı. Evet. Mesela isimleri, evet mesela sözünüzü kesmiş olmayayım.
Yani mesela esirgememiş kimse söyleyeceğini. Estağfurullah.
İsimleri değiştirmek konusunu da çok aramızda tartıştık. Çünkü tabii ki hayat dümdüz değil ve çatışmalar olabiliyor bir takım insanlarla, bir takım çevrelerle.
Hı.
Buradaki kişilerin isimlerini değiştirmek konusunda konuştuğumuz zaman hayır dedik yani bu sonuç olarak, çünkü ismi değiştirseniz bile onun hayatını ve yakın çevresini bilen herkes onların kim olduğunu zaten biliyor olacaktı.
Bunu bilecek zaten.
Dolayısıyla bence cesurca bir karar alarak isimleri değiştirmemek konusunda uzlaştık ve bence iyi de oldu. Mümkün olduğu kadar tabii ki saygı sınırlarını aşmadan ama gerçeği de saklamadan yazmaya çalıştım.
Evet. Evet. Kitabın yeni baskısı gündemde mi?
Dürüstçe oldu. Yani inşallah diyelim. Tabii neden olmasın.
Ya çünkü bildiğim kadarıyla bitmiş durumda.
Hı hı. Evet, şu anda online sitelerde bulmakta zorluk çekiliyor. Kitapçılarda zaten çok tam bitti. İnşallah diyelim.
Bakalım.
Önümüzdeki zamanlarda inşallah olur.
Evet. Peki siz yurt dışında yaşıyorum dediniz.
Hı hı.
Yurt dışında nasıl görüyorsunuz? Yani bu Türkiye ile kıyasladığınızda sanat ortamını, sanata değer verilmesi meselesini.
Hı hı. Hı hı. Yani şöyle, ben tabii Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaşıyorum. Dolayısıyla hani Batı'da yaşıyor olsaydım bu kıyaslamayı çok daha rahat yapabilirdim belki.
Ama orada da mesela yani Abu Dhabi çok, yani o anlamda bilmiyorum son şeyini ama Dubai de çok hareketli gözüküyor buradan izlediğimiz kadarıyla.
Hı hı. Evet, evet, özellikle resim sanatı açısından soyut resme ciddi bir ilgi olduğunu söyleyebilirim. Ama tabii bu işler Türkiye'de de olduğu gibi aslında belli kişilerin elinde, belli ağların, belli networkleri olan insanların elinde. Dolayısıyla o network'ün içine girmek çok kolay olmayabiliyor. Sanat olaylarını izlemek isterseniz, yani hem görsel sanatlar hem plastik sanatlar, sahne sanatları, her şey var. Yani Dubai'de özellikle her şeye erişiminiz var. Belki biraz daha maddi açıdan biraz daha zor, yani mali yükü daha fazla ama isterseniz takip edebiliyorsunuz. Ama ben yine de benim şahsi görüşüm, hani çok da fazla dünyanın birçok yerine gittim. Organik sanatı her zaman tercih ediyorum. Yani sokak sanatını, Afrika'daki sanat mesela olağanüstü renkli ve güzel bir sanat hayatı var ve sanatçılar var, özgürce şey yapan. Yani böyle sadece galerilerin içine sıkışmış ya da müzelerde izleyebileceğiniz şey değil. Yani hayatın içine sokağa taşması sanatın önemli.
Ha.
Bence gerçek medeniyet böyle bir şey.
Öyle. Zaten aslında belki kalıcı olan da bu. Yani bu steril bir şekilde yani korunan ve bir şekilde işte borsaya paralel diyeyim yürüyen sanat piyasasının dinamikleri farklı ve onların yarın ne olacağını da bilmiyoruz aslında.
Evet, evet. Evet.
Bazı isimlerde görüyoruz da bunu.
Evet.
Bugün işte 100 ederken bir bakıyorsunuz ertesi gün düşmüş 10'a.
Evet. Evet, moda çünkü moda haline geliyor.
Yani çünkü adamın yaptığı aynı resim aynı yerinde duruyor. Bu 100'den niye ona düştüğü sorgulayamıyorsunuz ya da bazen anlamıyorsunuz yani şey arkasındaki dinamikleri.
Hı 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 hı. Evet, evet.
Ama öbür tarafta gündelik yaşamın parçası olan bir işte sanatsal obje ya da ona sanat nosyonu eklenmiş bir obje diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
O kullanıldığı zamanda da belki 1000 yıl sonra da bir değer olarak koruyacak kendini.
Hı hı. Aynen öyle. Aynen öyle.
Hiçbir zaman çok
<clears throat>
şey olmayacak belki, yani vitrine konmayacak belki.
Hı hı.
Ya da konacaktır, eminim konacaktır.
Hı hı.
Bugün Müze Delhomme'da ya da bir takım müzelerde gördüğümüz objeler bir zamanlar insanların kullandığı gündelik kullanım eşyalarıydı.
Evet, evet. Evet, evet. Yaşıyor olacak, yaşıyor olacak.
Ama yani evet, yaşıyor olacak.
Mesela Abu Dhabi'de Louvre Müzesi açıldı bir süre önce. Çok ciddi paralar ödendi. Orijinal, yani Paris'e ve orijinal Louvre'a. Tabii ki o da olsun. Tabii ki o da olsun. Ama ben sokağa çıktığımda sokak müzisyenini de görmek isterim. Resim yapan ve orada sergileyen birini de görmek isterim. Yani bunlar tabii Birleşik Arap Emirlikleri'nde çok mümkün değil.
Evet. Yani Abu Dhabi özellikle çok steril bir şehir olarak hatırlıyorum yani.
Evet, evet, Dubai'de öyle. Yani o da çok farklı değil.
Yani Dubai biraz daha sokakta insanlar bir hayat görüyorsunuz da Abu Dhabi olabildiğince steril bir şehirdi benim gördüğüm zamanlar ama benim dediğim 20 yıla yakın olmuştur.
Evet, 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 evet. Ama yani mesela sokakta güzel bir heykel göremiyorsunuz. Yani bir maşrapa figürünü heykel diye şehrin ortasına koyabiliyorlar ama bir...
Yo, bizde de maalesef var.
Yani dolayısıyla hani kıyaslayın dediğiniz için söylüyorum.
Evet, evet, maalesef.
Yani benim sevdiğim daha yaşayan, daha gerçekten sokağa taşmış olan organik bir sanat anlayışı.
Peki. Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.